Efendim herkese merhabalar. Tera Yatırım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Erencan Umut. Bugün günlerden Perşembe ama çarşamba günü itibariyle, yani dün itibariyle Borsa İstanbul'da oldukça kuvvetli, oldukça sert bir düşüş hareketi yaşandı değerli yatırımcılar. Aslına bakarsanız birkaç haftadan bu yana bas bas bağırıyorum. Hepiniz de buna şahitsiniz. Hani ben demiştim demek için söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Benim bu sektördeki en nefret ettiğim, en tiksindiğim laftır. Ben demiştim demek. Ama 9700'ün önemini vurgulamak için bunu hatırlatıyorum. 9700 desteği kırıldıktan sonra nasıl bir fiyatlama olduğunu hepimiz gördük değil mi? 9400'lere kadar oldukça sert, oldukça keskin düşüş hareketleri söz konusu oldu. Hepimiz de bunu yakından takip ettik, yakından tecrübe ettik. Şimdi 9700'e hep konuşuyorduk. 9700 desteğin aşağı doğru kırılmasından sonra neler olacağını daha dün sabah konuşmuştuk. Ne demiştik? 9400 9200 bölgesi kısa vadede 9700 desteğinin kırılmasından sonraki en kritik, en önemli destek bölgesidir. Ya burayı bir destek bölgesi olarak takip edersiniz ya da teker teker destek seviyeleri olarak takip edersiniz. 9400 ara, 9200 ana destek seviyesidir. 9400'lere geldik mi? Geldik. Dolayısıyla 9700 desteğinin kırılmasından sonraki en kritik destek seviyesine artık geldik değerli yatırımcılar. Bölge olarak geldik. Gelin dilerseniz çok hızlı bir şekilde grafikte ne demek istediğimi göstereyim. Çünkü zaten aslında bakarsanız grafiği paylaşmadan söyledim ama zaten dün de yapmış olduğumuz analizlerin aynısıydı. Dün ne dedik? Çok hızlı geçeceğim. 7200, 11245 şu yükselişin %50'si 9200'den geçiyordu değerli yatırımcılar. %38.x'te 9700'den geçiyordu. Bakın 9703 ama ben 9700'leri bu kadar çok vurgulamamın sebebi aslına bakarsanız buradaki Fibonacci 38.2'den geçen Fibonacci seviyesi değildi. Ben daha çok size bunu zaten defalarca gösterdim bu grafiği. 34 haftalık, çünkü bu bir haftalık grafik. 34 haftalık üstel hareketli ortalama. Bakın inanılmaz destek çalışıyor, görüyor musunuz? Bakın şuralarda işte tarihler 2023'ün Mayıs'ını gösterdiğinde hani şurada bir 5 haftalık falan hani bu seviyenin altında kapanışlar da olmuş, test etmiş falan ama 34 haftalık ortalamanın altında kapanışlar güçlü olup da aşağı doğru hareket olmamış ve rally başlamış. Şimdi bakın gelin yine 34 haftalık üstel hareketli ortalamayı görüyor musunuz? Kaç haftadır neredeyse ortalama 9700'lerden geçiyor ve an itibariyle 9000 kapanışa bakıyorum. 9419'dan da kapanış meydana geldi. Şimdi artık burada ne olacak?
Eğer çok negatif bir gelişme yoksa ya da bizim bilmediğimiz ölçüde bir negatif gelişme yoksa 9400, 9200, az önce bahsettim, 7200, 11200 yükselişinin %50'siydi. 9200'ler bakın şurada yazıyor zaten 9226, net rakamı da vereyim. Bu seviyelere kadar geri çekilme olabilir. Olacak demiyorum. Olabilir çünkü size destek bölgesi verdim. 9400, 9200, 200 puanlık destek bölgesine yakından takip edin dedim. 9226'ları ben kısa vadede max düşüş hareketi olarak görüyorum. Bakın bir daha söylüyorum. Ekstra negatif bir gelişme yoksa şayet. Ama ekstra negatif bir gelişme varsa zaten 8750'ler falan bakın zamanda mükemmel çalışan ve az önce dediğim bu 7200 11200 yükselişinin Fibonacci 61.8 yani altın oranı. Bakın şurada da harika, inanılmaz destek olarak çalışmış. 8700'ler falan potaya zaten girer 9200'lerin altında. Ama şu anda burası için erken. Ben bugün pozitif bir açılış bekliyorum. Ama bu pozitif açılış artık yönü yukarı doğru döndüğü anlamına gelmesin. Bu pozitif açılış noktasında benim tabii ki beklentim, bakacağım şey 9700'leri artık direnç olarak takip etmek olacaktır. 9700'ler yukarı kırılırsa değerli yatırımcılar, hani bugün beklemiyorum ama hani oldu diyelim ki ya da işte birkaç gün sonra oldu ya da önümüzdeki hafta oldu. Şimdiden bilin. 10.100'ler bakın 55 günlük hareketli ortalama. Değerli yatırımcılar bir kere 55 günlük hareketli ortalama yukarı doğru kırılmadığı sürece zaten artık yeni bir yükseliş dalgası başlıyor diyemem. 9700'ün yukarı kırılmasıyla beraber 10.100'lere kadar oluşacak yukarı fiyatlamalar tepkinin güçlenmesi anlamına gelecektir. Ne zaman ki 55 günlük yani şu turuncu renkli çizgi yukarı kırılır ki 55 günlük üstel hareketli ortalamadır. Güncel değeri de 10.111'dir. Yani 10.100 diyorum ben buraya. Ne zaman ki burası yukarı doğru kırılır o zaman evet artık Borsa İstanbul'da yükseliş hareketi, düşüş hareketi bitti. Artık yön yukarı doğru dönmüştür diyebilirim. Şu an burayı konuşmak için erken dediğim gibi 9400-9200 bölgesi çok kritik bir destek bölgesidir. 9400'lere ara, 9200'lere ana destek olarak izleyelim. Yönün yukarı doğru döndüğü bir atmosferde bugün itibariyle mesela bakın şurada çok minik bir 9510'lardan geçen minik bir ara bir direnç vardır. Nasıl ki buraya çok güçlü bir destek olarak görmediysem bugün de çok güçlü bir direnç olarak görmüyorum ama takip edilebilir. Ben daha çok 9700'lerin artık kritik direnç olduğunu söyleyebilirim. Bugün bir miktar pozitif açılış bekliyorum aslına bakarsanız. Şimdi bugünün ana gündem maddelerine baktığımız zaman aslına bakarsanız öyle çok uçuk kaçık bir şey yok. Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı sadece önemli olan unsur olarak karşımıza çıkacak değerli yatırımcılar. Öncelikle şunu net bir şekilde ifade edeyim. Dün Amerika cephesinde gelen enflasyon verileri artık Fed'in Eylül ayında 25 baz puanlık faiz indirimini kesinleştirdi bence.
Hani 50 mi olur 25 mi olur tartışmaları bence bitti. 25 baz puanlık faiz indirimi artık kesin. Öncelikle onu da söyleyeyim. Bugün de Avrupa Merkez Bankası'ndan 25 baz puanlık faiz indirimine gideceğine ilişkin çok güçlü bir beklenti var. Hatta piyasalar kesin gözle bakıyorlar diyerek Borsa İstanbul cephesini bilerek uzun tuttum. Çünkü ana unsur bu. Burası çok merak ediliyor. Ayrıntılı bir şekilde size vermek istedim. Şimdi hisselere geçiyorum ve hızlı bir şekilde geçiş yapacağım. Sabah saatlerinden bu yana gelen hisseleri sıralamaya aldım. Zaman yettiği kadar hızlı bir şekilde gidip çok fazla hisseye bakmak istiyorum. Şimdi Altınay, değerli yatırımcılar, yani bütün hisselerde hemen hemen şu tarz bir düşüş hareketi görürsünüz. Mevcut durumda bu düşüş hareketinin devam etmesi için mutlaka 85 lira 97 kuruş, yani 85-97 liranın aşağı doğru geçilmesi lazım. Bugün ne dedik? Borsa İstanbul'da yukarı doğru bir açılış bekliyoruz dedik. Dolayısıyla 96 seviyesini mesela yukarıda takip edelim derim mesela ben. Yani yukarı doğru fiyatlamalar noktasında 90 seviyesini ara direnç olarak takip etmekle beraber 96'ları en azından kısa vade için ana direnç olarak izlerim. Çünkü 96'nın üzerinde 102.90'lar yeniden potaya girer. Ama dediğim gibi düşüş hareketi devam etmesi noktasında 85-97'leri çok yakından takip edin. Çünkü olası bir 85-97 kırılımı 73-20'lere kadar baskının sürme ihtimali kuvvetlendirecektir. Altınay'daki durum bu. Bakalım neler olacak. Şimdi diğer taraftan Gedik cephesine bakıyorum. Gedik'te neler oluyor? Değerli yatırımcılar, gördüğünüz gibi yani Gedik'te 11.60'lar kesinlikle ana destek seviyesidir. Yani olası bir 11.60 kırılımında baskının kısa vadede şöyle baktığım zaman 10.30'lara kadar sürme ihtimali oldukça kuvvetli. Ama ne demiştik? Borsa İstanbul'da bugün pozitif bir açılış söz konusu olabilir. Dolayısıyla Gedik'te yukarı doğru bir miktar tepki gösterebilir. Bakın Gedik'te yukarı doğru tepkilerde şuraları görüyor musunuz? İki tane seviye var burada. Bakın biraz daha yaklaştıracağım. Birisi 8, diğeri de 21 günlük üstel hareketli ortalama. Değerli yatırımcılar, birisi 13.24'ten geçiyor, diğeri 13.55'ten. Ben diyorum ki 12.24'ten kapandı ya, yukarı doğru fiyatlamalar noktasında 13.55'leri yakından takip etmek lazım. Olası bir 13.5'lar, daha doğrusu 13.5'ların yukarı doğru aşıldığı bir senaryoda fiyatların daha çok 14-14.5 bandına kadar hareket etme ihtimali var. Ama tüm bu gelişmeler 11.60'ların üzerinde kaldığı bir senaryo dahilinde konuşacaktır. 11.60 aşağı kırılırsa 10.30'lara kadar kısa vadede baskının sürme ihtimali var. Şu anda görüntü negatif. Yani bütün hisselere ilişkin görüntü negatif yorumunu yapmak istemiyorum. Çünkü dünkü satıştan sonra Borsa İstanbul'da yani hemen hemen her hisseye görüntü negatif demek çok mantıklı olmayacaktır. Bakın mesela Alkar açtığı zaman yine aynı büyüklükte bir mum bizi karşılıyor olabilir. Bakın görüyor musunuz?
Mesela Alkar'da da çok güzel bir alçalan trendin yukarı doğru kırılımı söz konusuydu ama son iki gündür Borsa İstanbul'da yaşanan satışlarla baskı tekrar oluştu. Bakın buradaki analiz artık çok basit değerli yatırımcılar. Görüyor musunuz? Yani 8 günlük hareketli ortalama 1089'dan geçiyor. Hatta 1088 deyin. Kapanış kaç? 1090. Eğer 1088 aşağı doğru kırılırsa Alkar cephesinde ben size ne söyleyeyim? Bakın şuralarda minik ara desteklerim var. Kaçmış buralar? 995'lermiş. 995 buçuklara kadar baskının kısa vadede görülme ihtimali var. Yani 995'ten ziyade zaten potaya 886'lar falan girecektir. Çünkü 610 günlük üstel hareketli ortalama. Neden orayı aldım? Bakın inanılmaz çalışıyor. Çok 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 uzun vadeli bir hareketli ortalama müthiş çalışıyor. Ama dediğim gibi yani burası için öncelikle 1088'den aşağı kırılması lazım. Yukarı doğru fiyatlamalar özelinde artık 1087'ler mutlaka takip edilmeli. Çünkü 89 günlük üstel hareketli ortalama ve bakın aynı zamanda da alçalan kanal formasyonunun üst bandı. Yani 1087'lerin üzerindeki fiyatlamalarda ben size şunu ne söyleyeyim. Eğer piyasada pozitife dönmüş de hani 1275'ler falan zaten var. 1277'ler falan var ama ben daha çok hani bir tur daha yukarı doğru bu seviye aşılıp 1087'ler kırılırsa ben birazcık daha orta vadeli yapıda şu çanağın tamamlanmasını beklerim. 1489 çanağın tamamlanmasını beklerim. Ama şu anda burayı konuşmak için erken. 1088 aşağı kırılacak mı kırılmayacak mı bunu bugün yakından takip edeceğiz. Şimdi Enerjisa cephesine çok hızlı bir şekilde geçiş yapıyorum. Ya çok kritik bir 144 günlük üstel hareketli ortalamam vardı ve bu ortalama net bir şekilde aşağı doğru geçildi değerli yatırımcılar. Görüyorsunuz bunu zaten. Yani burada artık yapılacak unsur şu. Bakın şurada bir destek bölgesi var. Kaçmış? 53,5'larda destek bölgesi varmış. Zaten ben aslında bakarsanız buradan Fibonacci seviyelerinden yardım alabilirim. Yani şu şekilde bir harekette bulunsam herhalde kimse bana bir şey diyemez. Şöyle yapıyorum. Evet. Bakın 53.30'larmış hatta oralar. Şu anda 78.6'nın aşağı doğru kararlı bir şekilde kırılmasıyla beraber, yani 57.30'dan aşağı doğru kırılmasıyla beraber 53.37 artık potada. Yani buradaki yukarı doğru fiyatlamayı ölçmek için mutlaka 53 57 lira 30 kuruşların yukarı doğru aşılması lazım. Böyle bir fiyatlama olursa 60-40, 62,5. Yani şu banda doğru yeniden bir hareket olur. Ama bir kez daha söylüyorum. Yani mutlaka 57.30'ların aşılması gerekiyor. Çünkü 57.30 aşılamazsa 53.37, hatta kırarsa artık 48.5'lar falan konuşulmaya başlar. O bakımdan dolayı mutlaka 57 lira 30 kuruşların aşılması gerekiyor. Enerjisa cephesinde. Şimdi Akbank cephesine hızlı bir geçiş yapalım. Dün bankacılık endeksi net direnmeye çalışıyordu ama çok da fazla direnemedi ama yine de bakın görüyor musunuz? Yani yükselen trend en azından korunuyor ama 89 ve 8 günlük hareketli ortalamanın da altındayım. Değerli yatırımcılar, burada yukarı doğru fiyatlamalarda 59 seviyesi yukarı kırılacak mı kırılmayacak mı bir kere buna bakacağız. Dolayısıyla 59'un yukarı kırıldığı bir senaryoda 62, hatta 62'lerden ziyade yukarılarda artık bir tur yükseliş dalgası başlarsa 68'ler falan konuşulacak ama önce 59 kırılması lazım. 59 kırılamadığı sürece 52'ye kadar baskının devam etme ihtimali var. 52-52,5'lara kadar baskının devam etme ihtimali var Akbank cephesinde. Şimdi ASGYO cephesine baktığım zaman burada da çok net bir şekilde düşüş hareketinin gayet net bir şekilde sürdüğünü görüyoruz. Bakın 8, 21 ve diğer taraftan 55 günlük üstel hareketli ortalamaların altındayım. Yani bir ortalamaya takılıyor. Onu kırınca başka bir ortalamaya takılıyor. Yani en nihayetinde düşüş trendi devam ediyor. Burada bakın şöyle çok değişik bir şey yapacağım. Mesela zamanında, çünkü bakın altta artık destek yok. Ben diyeceğim ki ya şu bölgeden şuraya kadar zamanında bir yükseliş hareketi vardı deyip Fibonacci'yi 1.272 ve 1.618'lere bakacağım. Bakın şöyle yapalım. 12.85'ten 17.60'a yaşanan düşüşün ardından ters çanağın aşağı kırılmasıyla beraber 1.272'ler net potaya girmişti. 11.56. Bakın zaten takılmış ve yükseliş hareketi olmuş ama 11.56'yı aşağı kırmışız. Şimdi dolayısıyla eğer 11 lira 56 kuruşların altında kaldığım sürece size ne söyleyeyim, 9.90'lar potada kalmaya devam eder. Bakın burayı bilin. Ama yukarı doğru fiyatlamalar noktasında en azından 11.56 ara, tamam mı? 11.96 12 diyelim. 12 liralar ana dirençtir. Çünkü olası bir 12 kırılımında fiyatların 12.5-12.85 bölgesine kadar yükselme ihtimali var. Ama bir kez daha söylüyorum. Bir kez daha söylüyorum. Mutlaka ama mutlaka 11 lira 56 kuruşları yakın takip edin. Burası aşılamadığı sürece 9.90'lar hedef konumunda kalmaya devam eder aşağı yönde. Şimdi Turkcell cephesine hızlı bir şekilde geçiş yapıyorum. Bakın Turkcell mesela güzel. Tamam mı? Turkcell güzel tuttu. Peki Turkcell güzel tuttu da burada yükseliş hareketi için hangi teknik seviye takip etmek lazım? Çok basit. 115-90 düşüşünün Fibonacci 38.2'sini görüyor musunuz? Bakın bir süredir geçilemiyor ve aynı zamanda neredeyse 55 günlük hareketli ortalama da orada. 38.2 kaçtan geçiyormuş? 99.80. Değerli yatırımcılar, değerli Turkcell yatırımcıları 99.80'i izleyin. Olası bir 99.80 kırılımında 102.70'leri ara destek olarak takip etmekle beraber ben daha çok 105.70, 107 bölgesine kadar hareketin devamını beklerim. Bunun yanında 99.80 aşılamaz ise 96.10'lara kadar baskı alma ihtimali var. 96.10'lar son dönemde güzel çalışan destek. Bakın burada çalışmış 60. Şurada çalışmış 60. Bakın burada çalışmış bir daha yukarı 60. Yani 96.10 hani yukarı doğru aşağı doğru kırılmasını hiç istemem. O zaman 90-20'ler çünkü ortaya çıkar. Ama dediğim gibi yani burada yapacağınız şey şu: 99.80 yukarıda, 96.10 aşağıda. Bu band içerisindeki fiyatlamaları yakın takip edin. Bandın kırıldığı yöne doğru pozisyon ayarlamalarına gidin. Aselsan.
Aselsan güzel bilanço açıklayan şirketlerden bir tanesi, nakit akım tablosunda biraz negatiflikler var. Onu da net söyleyeyim ama yine de güzel bilanço açıklamasına rağmen yine baskı altında kalan bir hisse oldu. Ve şu anda görüyorsunuz. Yani aslında bakarsanız şu Fibonacci seviyesini şöyle çevirsem çok daha doğru olacak. Çünkü buralardan başlayan bir yükseliş oldu. Şu hassas çalışalım biraz. Hassas çalışmayı daha çok seviyorum. Evet, uçları yakalayalım. Tamam, süper. Şimdi değerli yatırımcılar, görüyorsunuz %50 seviyesinde bir tutunmaya çalışıyorduk. Yani bu %50 seviyesi kaç Fibonacci'nin? 55-10. 55'lerin altında kalırsam, kalmaya devam edersem 52-20'ye kadar baskı görürüm. Bakın 55'ler aşağı doğru 55-10, 55 aşağı kırılınca genelde 61.8. Buralardan dönüş gerçekleşiyor. Kaçmış orası? 52-22, 52-20 deyin. Dolayısıyla artık mantık basit. 55 lira 10 kuruşların altında kalırsam, kalmaya devam edersem 52-20'ye kadar baskı sürer. Ama 55-10'un üzerine doğru tekrar çıkar ise şayet, çünkü neden bunu vurguluyorum? Bugün Borsa İstanbul'da pozitif açılış bekliyorum dedim ya, bu tabii ki hisselerde yansıyacaktır. 55-10'ların üzerinde 58, 58,5, yani şu banda kadar, şuradaki bakın şu minik bölgeye kadar, şu bölgeye kadar yükseliş ataklar görülebilir. O bakımdan dolayı 58, 58,5 bandına kadar ataklar söz konusu olursa şaşırtıcı olmaz. Hangi şartta? 55-10 yukarı doğru kırarsa. Şimdi Limak Çimento harika çalışan bir trend. Görüyorsunuz değil mi? Trend net olarak aşağı doğru, yani yukarı doğru geçilemeyince aşağı vurdu kendini. O zaman burada yapılacak şey aslına bakarsanız kısa vadede çok basit. Bir kere 24 lira 15 kuruş yukarı geçilmediği sürece katı surette yönü yukarı doğru okuyamazsınız. 24.15 yukarı kırılırsa da şunu net ifade edeyim. Yani 25.90'lar ara, ama daha önemlisi bence yani 24.15 yukarı kırılırsa ben 28'lere kadar atakların devamını beklerim. Ama şu anda bir düşüş hareketi var mı? Kesinlikle. Dolayısıyla bu düşüş hareketini okuyalım. Burada çok kısa vadede Fibonacci seviyelerinden yardım alacağım. Ve diyeceğim ki değerli yatırımcılar 21 lira 16 kuruşları yakın takip edin. Çünkü olası bir 21.16 kırılımı 19.20'ye kadar, 19.26'lara kadar baskıyı beraberinde getirir diyeceğim. Şu anda görüntü negatif. Bugün itibariyle dediğimiz gibi 21 lira 16 kuruşları yakın takip edin Limak cephesinde. Evet, bir diğer hisseye geçiş yapalım. Neymiş? Ha, Hitit Bilgisayar. Hitit Bilgisayar'da yani baya baya güzel bir yukarı doğru hareket var. Peki Hitit Bilgisayar buralardan neden döndü? Burada çok büyük ihtimal şöyle bir şey yapabilirim. Bakın bana da bunu verir. Mükemmel. Yani hatta gelin bunun da şöyle bir şeyi alın. Harika çalışan bir yükselen kanal formasyonu görüyor musunuz? Ama Hitit Bilgisayar'da şuna dikkat edin. Bakın 90-80 olan yükselen kanala çarptıktan sonra momentumlu bir düşüş oldu. Her ne kadar 8 günlük üstel hareketli ortalamasının üzerinde kapanmaya çalışsa da Hitit Bilgisayar'da ben şöyle bir şey görüyorum. Bir şey dikkat edin burada. Üst banda gidince alt banda dönüş oluyor. Bakın üst band alt band yaklaştım. Üst band alt band çarptım. Şimdi üst banda geldim.
Ya 90-80'leri test edip 67'ye doğru bir baskı olur mu? Zamanında hep olmuş. Ya da olmaya yakın bir şey olmuş yani. En nihayetinde bir baskı oluyor. Şimdi bunu artık yorumlamak için iki tane teknik seviyem var. Bir, 8 günlük, 2, 21 günlük. Bence burada 21 günlük daha önemli. Bakın buraya yaklaşınca zaten 21 günlük hareketli ortalamaya yaklaşınca yukarı atmış. O zaman şunu söyleyeceğim. Diyeceğim ki 86 buçukların altında kaldığım sürece 82-80'lere kadar baskı görülebilir. Buradaki asıl mesele 82 kaç demiştik? Evet, 82-80'dir. Çünkü olası bir 82-80 kırılımında 74-70 ve 67-30'lara kadar, yani yükselen trend, yükselen kanalın alt bandına kadar baskı görülebilir. Yani bunun için mutlaka 82 lira 80 kuruşları yakın takip edin. Ha, buralara kadar geldi. Zaten geldi. Tekrar yön yukarı doğru çevirdi ve 90-80'lerin üzerine attı. Ve şu yükselen kanal yukarı doğru kırıldı. Orada ne olacak? Orada da şunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Fibonacci impulse'lardan yararlanın. Mükemmeldir. Çok severim. 97-25, hatta yukarılarda 110-90'lara kadar yükseliş potansiyeli var. Ama bir kez daha söylüyorum. 90-80 mutlaka aşılmalı. Aşılamaz ve baskı görürsek 82-80 çok kritik teknik destek seviyesidir. Şok market. Bakmayacaktım. Çünkü çok soruluyor. Çok fazla bakıyoruz ama dünkü satıştan sonra bakmak gerekiyordu. Özellikle de bilanço etkisi de var. Negatif bir bilanço açıkladı. Değerli yatırımcılar, her zaman şunu söyledik. Bakın 100 seviyesi var burada. 49.15. 49.15'lerin şunu size ne söyleyeyim. 49 lira 15 kuruşların altında bir kapanış gerçekleşmeye devam ederse geri çekilme hareketlerine bakın. Size net bir şey söyleyeyim. 42.88'ler var. Fibonacci 1.272 görüyor musunuz? Buraya kadar gevşeme söz konusu olabilir. Ama şunu net ifade edeyim. Olası bir yukarı doğru fiyatlamada 49.15 51 bölgesi. Bakın şu bölge. Hatta ben burada 51'leri daha da fazla önemserim. 51'lerin yukarı kırıldığı bir senaryoda, bir atmosferde 54.20'lere kadar yükseliş hareketi görülebilir. 54.20'ye kadar oluşması muhtemel bir yükseliş hareketi tamamen tepkidir. Çünkü yeni bir tür yükseliş desteği, yani yükseliş hareketi, yükseliş dalgası olması için şu turuncu renkli trendin, düşen trendin mutlaka yukarı kırılması gerekiyor. Kırılmadığı sürece yön aşağı. Ama dediğim gibi bir kez daha hızlı bir şekilde üzerinden geçeyim. Şöyle baktığın zaman 49, 15, 51 şu bölgenin altında kaldığım sürece 42.88'lere kadar şok markette baskının devam etme ve sürme ihtimali var diyerek Pınar Su'ya bakalım. Değerli yatırımcılar, görüyorsunuz değil mi? Hareketli ortalamaların üzerinde özellikle de 89 güzel çalışıyor. O bakımdan dolayı diyorum ki gelin biz 7 lira 86 kuruşları yakından takip edelim. Çünkü 7.86'ların aşağı doğru kırıldığı bir senaryoda Burada net bir baskılanma olabilir. Böyle bir baskılanma ben şunu beklerim. Yani 7.20 hatta aşağılarda 6.70'lere kadar falan baskı sürebilir. Yeter ki kısa vade için 7.86'lar kırılmasın. Ha, 7.86 kırılmaz ve yönün yukarı doğru döndüğü bir senaryoda hangi dirençleri takip etmemiz lazım? Zaten aslına bakarsanız şu Fibonacci seviyeleri yakından takip etmek lazım. Çünkü bence burası çalışıyor. Bakın görüyor musunuz? 61.8'den dönmüş. 8.60 ve 9.12. Yani bu bandın mutlaka kırılması lazım Pınarsu'da. Dolayısıyla ne dedik? 7.86 kırılmazsa ve yön yukarı doğru dönerse tepki babında 8.61'leri yakından takip edeceğiz. Bunun üzerinde 9.12'ler hedef konumuna yerleşecek ama bir kez daha söylüyorum, 7.86 kırarsa da 7.30 ve 6.75'ler falan net bir şekilde potada olacaktır. Gübre fabrikaları bir türlü kendine gelemeyen hisse ama bakın bu direnç bir türlü geçilemedi. %50 seviyesi bir türlü geçilemedi. Kaçtan geçiyormuş? 175.91. Hadi 175.90 değil. 175 lira 90 kuruş kırılırsa benim şöyle bir beklentim olur. 186.60'ları ara direnç olarak takip etmekle beraber ben daha çok 201.90'lara kadar yükselişin devamını beklerim. Hangi şartta? Bir kez daha söylüyorum. 175.90 kırılırsa yukarı. Kırılamaz ve baskı alırsak değerli yatırımcılar 169.70 ve 165'ler net destek. Özellikle de 165 kritik destek. Bakın buralara gelip biraz da altına doğru sarksa bile kalıcılık sağlanamıyor ve tekrar yukarı atıyor. Dolayısıyla artık burada bu sıkışmanın yukarı doğru sonlanması için bir kez daha söyleyeyim, 175 lira 90 kuruşların mutlaka aşılması lazım. Otkar cephesine geçiş yapıyoruz. Otkar'da net düşüş hareketi devam ediyor. Bakın 422-675 yükselişinin başladığı yere geldik neredeyse 434. 422 yakın takip edin. Çünkü 422 seviyesi kırılırsa değerli yatırımcılar size net söyleyeyim, hani ara destekler var. Hani 397'lerde falan ara destek var ama ben daha çok şurası var ya bakın Fibonacci 1272 şu bölge. 353'ten geçiyor. Buraların önü açılacaktır. Bir miktar rahatlama için 8 günlük bakın şu mavi ortalamayı görüyor musunuz? Harika çalışıyor. En azından bunun üzerinde bir fiyatlama lazım. 449.90, 450 değil. 450'nin mutlaka üzerine atması lazım. Çünkü atarsa 476, 483.5 yani şu bölgeye kadar hareket biraz daha rahatlayabilir. Ama bir kez daha söylüyorum yani 450 seviyesi aşılmadığı sürece 422'ye kadar hala baskının sürme ihtimali var. Akfen yenilenebilir enerji hissesine baktığım zaman burası gitmiş. Şimdi burası gidince şunu zaten yapmam gerekiyormuş. Hemen grafiğimi güncelliyorum. Değerli yatırımcılar 61.8'i görüyor musunuz? Kaçtan geçiyor 61.8? Yani 12.85 33.40 yükselişinin 61.8 Fibonacci kaçtan geçiyormuş? 20.72. Kaçtan kapattım? 20.40. Değerli yatırımcılar 20.72'nin altında kalmaya devam edersem şuralarda minik ufak tefek yani ufak çaplı şuralarda bir destek var. Çok önemli değil. 18.5 ama bilelim. Ama ben daha çok 20.72'nin altında 17 lira 26 kuruş 17.26'lara kadar gevşemenin sürme ihtimali kuvvetli görürüm. Fibonacci 78.6'larda. Ama İş döner dolaşır 20.72'leri yeniden yukarı doğru geçersem, çünkü mesela dün bir kapanış gerçekleşti ama ben her zaman ne diyorum? 2 gün kuralı. 17.62'lerin üzerinde 20.72'nin özür dilerim üzerinde kapanış gerçekleşirse ara direnç olarak 21.5'u takip etmekle beraber 23.20'lere kadar ataklar devam edebilir. Ama bakın bir kez daha söylüyorum çünkü çok önemli. 20.72'lerin altında kaldığım sürece 17 lira 20 kuruşlar, işte ya şöyle söyleyeyim 17.5-17 bölgesine kadar baskının sürme ihtimali canlılığını koruyacaktır. Son olarak bir de Astor'a bakalım. Çünkü süremizi bayağı aştık. Astor'da net bir aslına bakarsanız düşüş hareketi devam ediyor. 61.8 seviyesinin üzerine doğru atmaya çalıştım ama tam olarak yemedi. Burası kaç? 81.40. Değerli yatırımcılar, ben artık burada 81.40'ları değil de daha çok 84.40'ları takip ederim. Ha tabii ki 81.40'lar kısa vadede takip edilmeli. Yükselişin başlaması için söylüyorum. Mesela şunu söyleyelim. Bugün 81 lira 40 kuruşları izleyelim. Çünkü burası kırılırsa 84.40'lara kadar ana destek seviyesine kadar yükseliş oluşabilir. Çünkü olası bir 84.40 kırılımı fiyatlarda net olarak 88.5 ve 94.40'ların önünü açacaktır. Ama bakın bir kez daha söylüyorum. Bugün itibariyle 81.40 ara, 84.40 kısa vade için ana direnç seviyesidir. Buralar kırılamaz ise özellikle de aşağı yönlü baskılarda 79.30'u aşağı doğru geçildiğini görürsek bir tur daha baskı alır hissederiz. 70 lira 70 kuruşlardan ziyade bu sefer 63'leri falan takip etmeye başlarım. O bakımdan dolayı şunu net ifade edip programı kapatıyorum. Yukarıda ana bölge olarak söylüyorum. 84.40 yukarıda, 79.30 aşağıda. Zaten bakın iki tane hareketli ortalamanın içerisine sıkışmış. Hatta 3 hareketli ortalama şu 8 ve 21 günlük çok yakın geçtiği için birbirine. Hani burayı bakın 79.5 79.30 burayı bir hareketli ortalama olarak görüyorum. Dolayısıyla 55 ve 21 günlük üstel hareketli ortalamasının arasında sıkışmış bir fiyatlama olduğu için biraz daha yön arayışı var Astor cephesinde diyerek programı burada sonlandırıyorum. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Bugün dediğim gibi Borsa İstanbul'da pozitif bir açılış bekliyorum. Çünkü bakın Diop cephesine bakıyoruz mesela şu an. 10.891 seviyesinde işlemler geliyor ve an itibariyle %1'lere yaklaşan pozitif fiyatlama söz konusu. İşte o bakımdan dolayıdır ki bugün Borsa İstanbul cephesinde pozitif açılış söz konusu olacaktır. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Umarım dediğimiz unsurlarda bir yukarı doğru hareketlenme olur. Borsa İstanbul cephesinde kayıplarınızın minimal düzeye indiği, hatta kazanca döndüğü bir gün, bir hafta diliyorum hepinize. Bugün biliyorsunuz günlerden Perşembe ve akşam saat 8 ila 9 yani 20 ila 21 saatleri arasında yayınımız var. Yayınımıza herkesi bekliyoruz. Bildirimleri açın. Bu akşamki yayına herkesi bekliyoruz değerli yatırımcılar. Hoşçakalın. Akşam görüşmek dileğiyle.